Haydi bismillah diyelim, yürüyelim. Sonraki camide ibadete geçeriz inşallah. Şimdi Mehmet'im, tarikat bir yoldur. İşte bu yol Allah rızasına giden bir yoldur. E bunun içine girip ilerlersen Allah rızasına ulaşma ihtimali yüksek oluyor. İçine girmeden kıyıda köşede kalmak e, avama, avama göre güzeldir. Ama avama göre güzeldir. Şimdi güzellik var, e, şimdi avam var, güzellik var. E şimdi insan güzelliğin içine nakş olmalı. Maksat gaye bu olmalı. Yoksa kıyıda köşede kalsan tamam, e, şeye göre güzel, avama göre. Ama o içine girmişlere göre güzel değil. Ne gereği var? Değil mi? Çünkü kıyıda kalan düşebilir. İçine giren bu yol kale gibidir. O kale gibidir, tamam mı? Onun içine giren emniyetli olur. Kalenin içine, surların içine giren nasıl emniyetli oluyorsa Mehmet'im, kale içine de e, giren ama dışında kalsa emniyet garantisi var mı? Yoktur. İşte o yüzden insan bilinçli, şuurlu e, olması lazım. Ama unutma, bu lavvame ve sonrası için nasihatler. Bu çoğu odur. İşlerinde esvelin uyarma vardır, emmareye uyanma, uyandırma vardır. Ama alan olduktan sonra bunu nasihatler çok önemlidir. Çünkü ne neden için ne, ne nedeni e, Kur'an ve sünnet ışığında ya da Rabbani alimlerin ışığında tarikatın bazı mevzuları Rabbani alimlerin anlatımlarına e, binaenaleyh e, oluşur. Çünkü niye? Kur'an ve sünneti onlar gibi anlayan insan olmaz. Şimdi bunu işiten çok kimse var. Neyini anlamıyoruz, meali var işte diyorlar. Anladın mı? Onlar şimdi kelimelerin karşılıklarına bakarlar. Teferrükünü bilmezler. Yani ilim zaten onlarda yoktur. E böyle yorum yaparlar. Kur'an ve sünnet her şeye açık kardeşim. Neyine şimdi, neyini anlayacak? Onun anladığını ben de anlarım diyen e, ahmak nefis çoktur. Biz ona bakmayalım, biz yolumuza devam edelim. İşte insan bu kalenin içine girdiği zaman e, emniyetli oluyor. Bu bir otobüs gibi de düşünebilirsin. O otobüs tren olabilir. İçine girmiş gibisin. Yani insan ondan sonra şuurda var ya artık bilinçlenme de olduğu için satmadıkça, nankör olmadıkça, adapsız, adapsızlar çok önemli bunlar. Bunlara da öğrendik, öğrenmeye başlıyor ya. Öğrendikten sonra da sahip çıkarsa ve Allah'ın izniyle son nefesinde imanla ölme e, e, ümidi koyu olur. Yani fazla olur. İmanlı ölür kesinlikle yoktur. İslam'da yoktur, itikatta yoktur. Son nefesimizi kim, hangisi insan olursa olsun son nefeste nasıl öleceğimizi bilemeyiz. Sanabiliriz, zan yapabiliriz, delilimiz varsa ama.
Ümidimiz olabilir ama bu delile, yani yakınlığa geçenler, alan insanlar için bu vardır muhakkak. Ne varmış Mehmet'im? Ee, yakına geçtin, yani ilmi, ilmi artık oldu. İlmi oldu değil mi? Yakına ulaştın. Bu da deliller olabilir. Bu o sıkıntı yok. O zan olabilir. Bu sıkıntı yok. Ama o kimse de olsan son nefesinde imanlı ölüp ölmeyeceğinde top, yani şeyi Allah'a bırakacaksın. Allah bilir diyeceksin. Çok önemlidir. Dikkat etmek lazım gerekiyor. O yüzden insan çok uyanık olmak zorunda. Çok uyanık olmak zorunda. Anladın mı Mehmet'im benim? Bu din muhabbet dinidir. İslam muhabbettir. İnsanın muhabbetlilere muhabbeti yoksa o insan unutma nefsine, nefsine aklı iradesi unutma, cüz irade nefse tabidir. Nefsin dostu şeytandır. Kayde budur. O insan kendine muhabbetlidir. Kendi içinde yaşar. Dünyevi istekleri yaratılırsa mutludur. Hamd eder. Yaratılmadı mı? İsyankardır. Anladın mı? Kendi içinde bunları yaşar. Kimseye demez kolay kolay. Ha iki tane isyankar yan yana gelince iş patlayabilir. Aynı kafadaysa. İki tane maskara yan yana gelse birbirlerini överler. Bu kaydı nasıl öyle? Böyle hep böyledir. Değişmez. Hayatlar aynıdır. Günler yani değişir. İnsanların vakti gelir gider. Ama o kaderlere başkası girer. O elbiseyi başkası giyer. Yani öyle bir ayarlamış ki Allah, kimin nerede doğacağını, nasıl yaşayacağını, adam nasıl öleceğini Allah Azze Celle Celaluhu levh-i mahfuzda bildirmiş, biliyor yani. Bilen odur zaten. Yani öyle çok hayata değişiklik yok. Renkler değişiyor, kıyafetler değişiyor. Bir de zamanın e, düşünce, zihin, zihin düşünceler değişen bunlardır. Unutma Mehmet'im. Değişenler bunlardır. Başka şey değişmiyor. Aynı dünya, aynı kaderler. Yani ne biçilmişse sana onu yaşayacaksın. Aynı şekilde unutma, senden önce de gelen oldu, senden sonra da gelen olacak. İşte kulluk çok önemli. Kul olmak, Allah tarafından bağışlanmayı ummak, ona göre yaşamak. Senin en şey yapman gereken bu. Sen bunun peşinde gideceksin. Rabbül Alemin'in bağışlaması çok önemlidir. Çünkü bu zamanlar iman kurtarma zamanı Mehmet'im. Olmam olma yok. Anladın mı? Bu, bu kafa olduğu zaman şeytan insanı daha kolay kullanıyor. Zamanın işte bir sıkıntısı da bu. O yüzden bu zamanlar çok tehlikeli. Ama bu zamanlarda yapılan itikadi amel de çok kıymetli. Sebebi bu. Şimdi üç yüz sene, beş yüz sene önceki yaşantıda böyle aşikar günahlar yok idi.
Böyle kolay kolay günahı bulamazdı insanlar. Ama bugün çok rahat, hatta o kadar rahatlatmışlar ki yani itikat bozukluğunu çok rahat insanlar söyleyebiliyor. Yani bir Allah düşmanlığını rahat söyleyebiliyorlar. Peygamber nefreti düşmanlığını rahat söyleyebiliyorlar. E bu, bu artık öyle bir şey ki bu kanserli bir dünyaya dönmüş. Ne oluyor? Müslüman da bunlardan etkileniyor. Eğer anası babası İslam çizgisi üstünde çocuğunu tutamıyorsa, e, okullarda düştüyse çocuk perişan oldu. E bunları işitiyor. İsyankar, isyankarlık var. Bugün örneğin eğitim sistemlerinde isyankarlık var. Hırs var. Hırs var. Ama ahiret yok. Ahireti hatırlatma yok. Hesap gününe gitme çok şiddetli bir gün olacağının e, şuuru yok. Bak Sofi hidayeti buluyor. Aynı Sofi hidayetten uzaklaşıyor. Yani adam bunları biliyor. Başına geleceğini biliyor. E, Sofileri terk ediyor, gidiyor. E, Sofi olmayanlarla takılıyorlar. Bak böyle Sofileri de gördüm. Düşünebiliyor musun? Bak başına geleceğini biliyor. Kıpraşmıyor. Umursamıyor. İşte neden biliyor musun? İşte devrin zihniyetinden kaynaklı. Anladın mı? Böyle devirlerde insan gerçekten imanını koruması çok zordur Mehmet'im. Ancak böyle işte nasihat kapısı açılacak. Allah Azze Celle Celaluhu hatırlatacak kendini. Nasihat hatırlamadır. Ne? Hatırlama. Neyi hatırlıyorsun? Bilinmeyenleri bilmeye başlayarak, bak bilinmeyenleri bilmeye başlıyorsun. Hatırına artık neler geliyor? Tezkiye olmuş oluyorsun. O zaman insana Allah yar ve yardımcı oluyor. Ama sen sistemi terk etme. Ben namaza güveniyorum yap. İşte sofiliğime güveniyorum dediğin zaman geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çünkü bu tarik-i aliye bir yoldur. Seni bu yol Allah rızasına çıkartmıyorsa bu yol seni kabul etmemiştir. Onun da doktoru, yani hastanenin doktoru, okulun öğretmenidir mürşit. Onu da oraya atayan Allah Azze Celle Celaluhu'dur. Yani o da bir şey yapamaz. Çünkü onlar da acizdir. Aciz olmayan tek Allah Azze Celle Celaluhu'dur. Unutma bunu. Yani o yüzden o zanların çoğu tehlikeli. İşte benim sultanım çok büyük. Ya sen sultan büyük de sana ne faydası olacak? Sen eğer bu yola girmediysen, bu yol seni ıslah etmiyorsa, bu okul seni öğretmiyorsa sana bilmediklerini, eski bildiklerinde kafandan gitmiyorsa geçmiş olsun. Mürşidin büyüklüğünü sana mı soracaklar? Yani öyle mi cennete gireceksin? Mürşit çok büyük, mürşit çok büyük ha? E sen, o zaman seni Allah Celle Celle o okula kaydetmemiş kardeşim. O okula kaydetmediğine göre o öğretmen sana mükellef değil ki.
Himmet nasıl edecek sana? Mükellef değil, okula kayıtlı değilsin. Ya da hastaneye yatmış hasta değilsin. O sana profesör ne yapsın? Dünyada öyle değil mi? Allah yolda böyle. Tarik-i Nakşi de böyle. Eğer sen dinden lezzet alamıyorsan, yirmi yıllar geçmiş zikrin var. Lezzet alamıyorsan, muhabbetlenemiyorsan, nasihatı da alamıyorsan Mehmet'im, bil ki senin kalbin ölüdür. Senin nefsin aklını, yani iradeni esir almıştır. Gördün mü Mehmet'im? Esir almıştır. İyi zat, yok iyi zan, bilmem bunlara düşme. Uyanık olacaksın. Uyanık olmazsan uykudasın. Cesedin ayakta ama kalbin ölüdür. Böyle bileceksin. Zikir kalbi çalıştırmamış. Fikir yok. Lataif çalışmıyor. Bağlantılar yok. E tevhide nasıl ulaşacaksın? La ilahe illallah desen ne olacak? Ne ispat çeksen ne olacak? Tevhid kalbe oturmamış. Tevhid oturduğu zaman insan işte Allahçı olur. Benim Rabbimin emri nedir der. Yürürken nefsinin takip eder, nefsini yakalar, nefsin oyunlarını yakalar, şeytanın oyunlarını yakalar, akıl ve irade ne der? Yardım alıyor çünkü bak bağlantıyı gördün mü? Lataifler çalışıyor. Tevhide ulaşmış adam. Direkt hop nefis. Ben Allah Azze Celle Celaluhu'ya sığınmışım. Seni var ya kafanı gözünü kırarım. Böyle olacak Müslüman. E olmuyor. O zaman bilecek insan. Derhal gidecek doktoruna. Gidecek öğretmenine. Karavana mıydı? Karavana. E yazıktır, günahtır. Sen avamla yan yana seni hesaba çekerse cennete girersin. E kafa oluyor demek ki adamda. Diyor ki ya beni böyle komşularla şu arkadaş şu vatandaşlara yan yana getirirse o zaman ben hesabı geçerim. Öyle. Tamam doğru da öyle bir hesap yok kardeşim. Herkes bireysel tek tek hesabını hızlıca verecek. Bitti. <laughs> Sana demeyecekler. Sen harikaydın ya. Şimdi o kadar kafir vardı ki seni biz aradan şey, öyle bir dünya yok. Herkes tek başına bireysel hesap verecek. Eğer tarikatı yoldur, o yollar tren gibi düşün, içine levvameler girer. Kenarına Hindistan'daki Pakistan, Bangladeş trenin üstüne altına her yerine giriyorlar ya. O şekilde saatli bir yolculuk olur mu ya? Tutar tutmaz tamam onu aradan yırtanlar illa olacak. Ama kardeşim o kibrit kutusu denen şeyin içine böyle giriliyor. Trenin içine böyle girilecek. Hani o şey gibi de dünyada da öyledir. Diyelim bir masonluk sistemi. Ben mason olmak istiyorum, oldum gitti. Öyle bir dünya yok. Gideceksin, kaydolacaksın. Sonra teslimiyetine bakacaklar senin. Ne kadar teslimsin sen?
Bütün örgütlenmeler, bütün sistemler öyledir. Sadıklığına bakarlar. Ha derler ki bu tamam, bu bizden. Bu adam e, bizi benimsemiş, teslim olmuş. Bunu o zaman ne yaparlar? Üstadlar bir, bir derece daha yükseltirler. Kayde böyledir çünkü. Öyle kaşım güzel, gözüm güzel, ben istedim olsun, öyle bir dünya yok. Tarikat-ı Aliye'de de yok. Şeriatsız olmaz. İlimsiz olmaz, nasihatsiz olmaz Mehmet'im. Çok uyanık olmak lazım, çok dikkat etmek lazım, tamam.